onR Gizli Garaj YouTube kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. 2015 model Trend-x paket araçla birlikteyim. Araç sahibimiz Selçuk Kına Bey. Araca yaptığım uygulamalardan bahsetmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkürler. Şimdi araca yaptığım ilk uygulamayı aracın dışarısından her zaman olduğu gibi sizlere göstermek istiyorum. Kapı kilitleme, korna geri bildirim. Kapılarımız kapalı. Bastığımız zaman duyduğunuz gibi kornayla geri bildirimimizi aracımızdan almış bulunmaktayız. Selçuk hocam, rica etsem kapılardan bir tanesini açabilir misin? Şu an kapımızın bir tanesi açık ya da aralık aldığını düşünelim. Bastığımız zaman görüldüğü gibi iki kez korna çalıyor. Kapatalım, arka kapıyı açalım hocam. Şimdi arkadaşlar bastık, arka kapımız açık kaldığında iki kez basmanız gerekiyor. Şimdi diğer uygulamamızı sizlere hemen göstermek istiyorum. Şu anda görüldüğü üzere camlarımız açık. Kumandadan cam açma kapatma sürelerini kısaltıyorum. Bu aracımızda olan bir özellik. Sadece bunun süresini kısaltıyorum. Şöyle bir kez bastık. Bir saniye basılı tuttuğumuzda gördüğünüz gibi camlarımız kapandı. Açılırken iki kez basmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde bir saniye basılı tuttuğumda gördüğünüz gibi bütün camlarımız açıldı. Onun harici araca yaptığımız bir diğer uygulamamız 10 km hıza geldiğinde otomatik kapıların kilitlenmesi, 120 km hızı geçtiğinde ufak sesli bir uyarı, 120'den sonra istediğiniz hızla gidebiliyorsunuz, bilginiz olsun. Herhangi bir şekilde sınırlama yok, devamlı olarak ötmez. Onun harici ani frende dörtlerin yanması gibi özelliklerimizi aracımıza kazandırdık. Yaptığımız bir diğer uygulamamız da Bluetooth'tu. Bluetooth'u da aracın içerisinden sizlere göstermek istiyorum. Evet, aracımızın içerisindeyiz. Araca yaptığımız bir diğer uygulamamız Bluetooth diye az önce belirtmiştim. Şimdi sizlerle onun testini yapacağım ama öncesinde çok fazla gelen bir soru var. USB'miz devre dışı kalıyor mu diye. Görüldüğü üzere şu anda USB'miz takılı. Biraz karanlık ama şöyle yakınlaşayım. Görüldüğü gibi, evet, sağ olasın. USB'miz takılı. Şöyle hemen sizlere radyodan da göstermek istiyorum. Görüldüğü üzere şu anda parçalarımız çalmaya başlıyor. Hemen başlatalım. Aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar çalışmaya. Bilginiz olsun, herhangi bir şekilde hiçbir özelliğinizi pasif hale getirmiyorum. Ek olarak donanım özellik kazandırmış oluyorum. Medya tuşuna bir kez daha bastığımız zaman ses girişi etkin modumuz bizim Bluetooth modumuz oluyor. Artık şu andan itibaren kablosuz şekilde telefon görüşmesi ve müzik dinleme işlemlerimizi istediğiniz telefondan, istediğiniz platformdan yapabiliyorsunuz. Hocam senden ricam bir müzik açabilir misin bizler için? Telefonda şöyle kablosuz olduğunu gösterelim. Şu an YouTube üzerinden müzik açacak Selçuk hocam bize. Ben şimdi sesi son ses yapacağım. Sen istediğin gibi durdur, parça değiştir, geri sar, ileri sar. Kalitesi de bu sayede anlaşılmış olsun.
Şarkı değiştirelim mesela.
Yemek sepeti kapınızı çalıyor.
Görüldüğü gibi arkadaşlar anında Bluetooth cihazımız tepkime veriyor. Durdurduğumuz zaman duruyor, ileri sardığımız zaman ileri sarıyor. Yani internetiniz kötü olmadığı sürece herhangi bir şekilde geriden gelme asla ve asla yapmaz. Bluetooth 5.0 özelliğini kullanan bir cihazdır. Bilginiz olsun. Onun harici şöyle sol direğimize ufak bir mikrofon yerleştiriyorum. Dışarıda gözüken tek şeyimiz budur. Herhangi bir şekilde kesme, delme, biçme aracımızda asla ve asla yapmıyorum. Selçuk hocam, ufak bir telefon görüşmesi rica etsem yapabilir miyiz? Telefon görüşmesinin de kalitesini müşterilerimiz görsünler.
Sesim geliyor mu?
Evet.
Tamam, görüşürüz.
Görüldüğü üzere karşı taraf sesimizi gayet akıcı bir şekilde anlamakta, duymakta, bilginiz olsun. Selçuk hocam, seninle ufak bir röportaj yapmamızda herhangi bir sorun var mı? Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun yeni özelliklerin. Bu süreçte sen de benimle birlikteydin. Yapılan işlemleri sen de gördün. Herhangi bir şekilde kesme, delme, biçme yapıyor muyuz? Çok fazla müşterim çünkü bu gibi süreçlerden korkuyorlar. Akıllarına çok fazla soru oluyor. Belki sen de gelmeden önce senin de illaki vardır. İster istemez kim olsa korkuyor. Yani yaptırmak isteyenlere önermek amaçlı ya da düşüncelerini bizler için anlatabilir misin hocam?
Ya ben yaptırmak isteyen arkadaşlara öneririm. Çünkü gözümle gördüm. Herhangi bir kırma, delme, biçme işlemi yok.
Hı hı.
Ellerine sağlık. Yani çok da memnun kaldım şu an.
Evet.
Yaptırmak isteyen arkadaşlara öneririm.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Güzel günlerde kullan inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Selçuk hocamızın söylemleri benim için en büyük referanslardan biridir. Yaptırmak isteyenler iletişim numaram 0532 456 54 30'dur. Turların ne zaman nerede olacağından haberdar olmak isterseniz videolarımın açıklama bölümlerine sosyal medya hesaplarımı YouTube, Facebook, Instagram gibi bırakıyorum. Hangisini çok fazla kullanıyorsanız, hangisinden beni takip etmek isterseniz oradan beni takip ederek turlarımdan haberdar olabilir ve benimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Videonun da başında belirttiğim gibi YouTube kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizler sayesinde büyüyen, gelişen bir kanal oluyoruz. Hepinize şimdiden çok teşekkürler.